Bahçe Delisi'nden herkese selam arkadaşlar. Damlamamızı çektik. Bugün fide ekimi yapacağız. Mayıs ayının ilk haftasındayız. Şöyle tatlı biberlerimiz, nergiz domateslerimiz, karpuzlarımız, kavunlarımız var. Bunları ileride gördüğünüz bölüme ekeceğim. Gelin birlikte ekim işlemine başlayalım. Arkadaşlar domatesleri şu geniş alana ekeceğiz. Şöyle göstereyim. Şunla şunun arasında yaklaşık elli altmış santim var. Şuraya da biberleri ekeceğiz arkadaşlar. Biberler sık sık ekeceğiz. Bakın görüyorsunuz bir karış var arasında. Şöyle şu kısmı ekeceğiz. Niye böyle sık ekiyoruz biberleri? Biberler birbirine rüzgar vesaire olduğunda destek olsun, polenlenmesi kolay olsun diye. Ayrıca biberler diklemesine uzadığı için, yayılma yapmadığı için problem olmuyor arkadaşlar. Fakat domatesleri gördüğünüz gibi aralıkları çok geniş yapıyoruz. Rahat yayılsınlar diye. Bu nergis domates benim en sevdiğim domates tipi. Oturak domates olarak geçiyor. Sırık değil arkadaşlar. Şimdi buraya ekim işlemine başlayalım. Şöyle damlama yerlerimiz belli arkadaşlar. Damlama yerlerine yakın ekeceğiz. Mesela şurası damlıyor. Şuraya doğru ekeceğim. Bakın şöyle şu şekilde diktikten sonra etrafına bastırıyoruz ki hava almasın. Şimdi damlamamız burada. Bakın. Buradan böyle dolacak bunun etrafına. Domateslerimizi ektik arkadaşlar. Gördüğünüz gibi her domatesin arasında yaklaşık üç karış mesafe var ve iki sıra arasında da üç karış mesafe var. Şöyle göstereyim size. Domatesleri çok sık ekmeyeceğiz. Buna çok dikkat edelim arkadaşlar.